Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Hakan Yıldırım. Bu dersimde sizlere 5. sınıf 3. ünitesi olan kuvvetin ölçülmesi ve sürtünmeyi anlatacağım. Kuvvetin tanımıyla başlıyorum arkadaşlar. Hareket eden bir cismi durduran, duran bir cismi hareket ettiren, cisimlerin şekil, yön ve doğrultularını değiştiren etkiye kuvvet denir. Yani bir kuvvet sayesinde duran bir cismi hareket ettirebiliriz. Hareketli bir cismi durdurabiliriz. Hareketli cismin yönünü, süratini değiştirebiliriz. Yine kuvvet sayesinde cismin şeklini değiştirebiliriz, cismi döndürebiliriz. Şekildeki görsellerde her bir durum kuvvet sayesinde meydana geliyor. Örneğin topa şut çektiğinizde top kuvvet sayesinde hareket eder. Bir kaleci bir topa kuvvet uygulayarak onu durdurabilir. Yine aynı şekilde gaz pedalına bastığınızda arabayı hızlandırabiliyorsunuz. Bu kuvvet sayesinde oluyor. Bir beyzbol sopasıyla topun yönünü veya doğrultusunu değiştirebiliyorsunuz. Yine iki araba trafik kazası geçirdiğinde arabaların şekli de yine birbirlerine uyguladıkları kuvvetlerden dolayı değişmektedir. Kuvveti ölçmek için dinamometre kullanıyoruz. Okullarımızda kullandığımız dinamometre bu şekildedir arkadaşlar. Kuvveti ilk tanımlayan kişi Isaac Newton'dır. Bu yüzden kuvvetin birimi Newton olarak kullanılmaktadır ve büyük N harfiyle gösterilir. Kuvveti ise büyük F harfiyle gösteriyoruz. Ağırlık da bir kuvvet olduğu için ağırlığı da arkadaşlar dinamometre ile ölçebiliyoruz. Dinamometrenin özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, bir dinamometrenin içerisinde bizim aslında okullarda kullandığımız dinamometrelerde görmediğimiz bir yayı vardır. Yine aynı şekilde dinamometrenin içerisinde bir ölçeği, yani bir cetveli vardır arkadaşlar ve kancasına istediğimiz ağırlığı veya kuvveti uygulayarak o cismin ağırlığını veya uyguladığımız kuvvetin büyüklüğünü ölçebiliyoruz. İçerisinde esnek bir yay vardır. Üzerinde kuvvetin büyüklüğünü ölçen bir skalası vardır. Skala dediğimiz şu cetveldir arkadaşlar, ölçektir. Ölçebileceği kuvvetin büyüklüğü yayın kalınlığına, cinsine ve uzunluğuna bağlıdır. Yani her dinamometre arkadaşlar aynı yükün büyüklüğünü ölçemiyor. Ölçebileceği büyüklük bu yayın kalınlığına, bu yayın uzunluğuna ve cinsine bağlıdır. Eğer ölçeceğimiz cismin ağırlığı fazlaysa, yani büyük bir kuvveti ölçecek isek kalın bir yay seçmeliyiz, uzun bir yay seçmeliyiz ve esnek olmayan bir yay seçmeliyiz. Fakat ölçeceğimiz cisim küçük bir cisim ise hassas bir ölçüm yapmamız gerekiyor. Bu durumda ince bir yay, kısa bir yay ve esnek olan bir yay seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ağırlık da bir kuvvet olduğu için dedik ki dinamometrelerde ağırlık da ölçülmektedir.
Yine her dinamometredeki birbirinden farklıdır ve her dinamometrenin ölçebileceği bir sınır değeri vardır. Eğer bu sınır değerini aşarsak dinamometrenin hassasiyeti bozulur. Bunun sebebi de içindeki yayın esnekliğini kaybetmesidir. Esnekliğini kaybeden bir yay tekrar eski haline dönemez. Sürtünme kuvvetiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Zemin ile cisim arasında gerçekleşen, cismin hareketini zorlaştıran ve cismin hareket yönüyle zıt olan kuvvete sürtünme kuvveti diyoruz. Yukarıda aşağıdaki mavi renkli cismi inceleyecek olursak arkadaşlar, kırmızı renkli ok yönünde bir kuvvet uygulanmış. Bu cisim ok yönünde hareket etmiş fakat bu cismin hareketini zorlaştıran ters yönde bir sürtünme kuvveti olduğunu görüyorsunuz. Bir cismi hareket ettirebilmek için sürtünme kuvvetini yenmeniz lazım. Yani aşağıdaki şekilde gördüğünüz yeşil renkli zeminde sürtünme kuvveti 10 Newton'sa bu mavi renkli cismi hareket ettirebilmeniz için en az 11 Newton'lık bir kuvvet uygulamanız gerekiyor. Sürtünme kuvveti harekete zıt yöndedir. Yüzeyin cinsine bağlıdır. Yani her yüzeyin sürtünmesi birbirinden farklıdır. Mesela oyuncak bir arabayı bir halıda veya bir fayansta sürdüğünüzü düşünün. Halıda daha çok zorlanırsınız. Bunun sebebi de arkadaşlar halının sürtünmesinin fayanstan daha fazla olmasıdır. Sürtünme kuvveti temas gerektiren bir kuvvettir. Arkadaşlar kuvvetleri temas gerektiren ve gerektirmeyen kuvvetler olarak ikiye ayırıyoruz. Temas gerektiren kuvvetlerde cisimler birbirine dokunur. Fakat temas gerektirmeyen kuvvetlerde cisimler birbirine dokunmaz. Örneğin sürtünme kuvvetinde cisimler birbirine dokunduğu için temas gerektirmez. Ama mıknatısların birbirlerine uyguladığı kuvvetlerde cisimlerin birbirine dokunmasına gerek yoktur. Bu yüzden temas gerektirmez. Yine aynı şekilde arkadaşlar yer çekimi kuvvetinde de cisimlerin birbirine dokunmasına gerek yoktur. Bu yüzden yer çekimi kuvveti de temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Mesela ileride su direncinin de bir çeşit sürtünme olduğunu söyleyeceğiz. Su direncinde de suya temas ettiğimiz için o da temas gerektiren bir kuvvettir. Cisimlerin hareketini zorlaştırır, hareket eden cismi yavaşlatır ya da durdurur. Ama duran bir cismi hareket ettiremez. Duran bir cismin hareket etmesini sadece zorlaştırır. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığına bağlıdır. Yani cisim ne kadar ağır ise ona uygulanan sürtünme kuvveti o kadar fazladır. Dünyada tamamen pürüzsüz yani sürtünmesiz hiçbir yüzey yoktur. Fakat sürtünmesi çok çok azaltılmış bazı maddeler bilim adamları tarafından elde edilmeye çalışılmaktadır. Zımpara, toprak, halı gibi yüzeylerin sürtünmesi fayans, cam ve parke gibi yüzeylerden daha fazladır arkadaşlar.
Yan tarafta verilen yüzeylerden L zemininin sürtünmesi K zemininden daha fazladır. Çünkü dinamometreye uygulanan kuvvet L'de daha fazladır. Arkadaşlar aynı cismi bir K zeminine bir de L zeminine bırakmışız ve dinamometre ile bu cisimleri çekmeye çalışıyoruz. Dinamometreyi çekebilmek için dinamometreye bir kuvvet uygulamışız. Dinamometreye uyguladığımız kuvvetlerin büyüklükleri dinamometrelerin uzama miktarlarından belli oluyor. Mesela K zeminindeki cisme uygulanan kuvvet 1, 2, 3, 4 birim iken L zemininde uygulanan kuvvet 2, 4, 6, 8 birimdir. Bu durumda L zemininde daha fazla kuvvet uygulandığı için L zemininin sürtünmesi K zemininden daha fazladır deriz. Su ve hava direnci de bir çeşit sürtünme kuvvetidir. Suyun içerisinde bulunan cisimlere uyguladığı kuvvete su direnci diyoruz. Hava ortamında hareket eden cismin hareketini zorlaştıran kuvvete ise hava direnci diyoruz. Temas yüzeyi arttıkça hava direnci artar. Mesela arkadaşlar paraşütlerde temas yüzeyi artar. Temas yüzeyi arttığı için cisim daha yavaş iner. Yani ona etki eden hava direnci daha fazla olur. Hava direnci ve su direnci de arkadaşlar bir çeşit sürtünme kuvvetidir. Çünkü ikisi de cismin hareketini yavaşlatıyor. Cismin hareketine ters yönde etki ediyor. Biz su direncini azaltmak için mesela mayolar giyeriz. Bu durumda arkadaşlar suda daha kolay hareket ederiz. Yine balıkların pullu olması su direncini azaltmak içindir. Gemilerin uç kısımlarını sivri bir şekilde tasarlarız. V şeklinde arkadaşlar tasarlarız. Bu da onların sürtünmesini, ona etki eden sürtünmeyi azaltmak içindir. Yine uçakların uçları, kuşların gagalarının sivri olması, kuşların uçarken V şeklinde uçması hava direncini azaltmaya yönelik tasarımlardır arkadaşlar. Su direnci hava direncinden daha fazladır. Bunu bir deneyle açıklamaya çalışalım arkadaşlar. 2 adet dereceli silindir alıyoruz. Bunlardan bir tanesine su doldurduğumuzda aynı metal parayı yukarıdan bıraktığımızda birinci metal para yere daha çabuk ulaşır. İkinci metal para ise sudan dolayı daha yavaş hareket ettiğinden daha geç ulaşacaktır. Bu da hava direncinin su direncinden daha az olduğunu bize ispatlar. Suda ilerleyen bir gemiye hem su direnci hem de hava direnci etki eder. Su ile temas halinde olduğu için su direnci, aynı şekilde arkadaşlar hava ile de temas halinde olduğu için hava direnci de etki eder. Ama uçan bir uçağa arkadaşlar sadece hava direnci etki etmektedir. Örneğin arkadaşlar jet uçaklarında diğer uçaklara göre çok hızlı ve indikleri pistler daha kısa olduğu için paraşütler takılır. Bu paraşüt aslında onun ikinci fren sistemidir. Normal uçaklarda arkadaşlar indikleri pistler uzun olduğu için onların yavaşlayıp durması da bir sakınca olmaz. Fakat jet uçakları hem hızlı hareket ettikleri için hem de pistleri kısa olduğu için ikinci bir fren sistemine ihtiyaç duyarlar. Yani kendi fren sistemleri bazen yetersiz kalır. Bunun için bunlara paraşüt takılır. Paraşüte hava direnci etki ettikçe cismin yavaşlaması sağlanır ve bu sayede durması sağlanır. Mesela bir jet uçağı bir gemiye de iniş yapabilir. Bir savaş gemisinin içerisinde de iniş yapabilir ve savaş gemisindeki pist normal uçağın pistine göre çok çok kısadır ve hızlı olan jetin durması bu şekilde ancak sağlanabiliyor. Biz bazen sürtünmenin az, bazen de fazla olmasını isteriz. Sürtünmenin az olmasını istediğimiz durumlarda cisimlere tekerlek takarız. Mesela arkadaşlar bir dolabı yerinden hareket ettirmek zordur. Eğer altına tekerlek takarsak hareket ettirmek daha da kolay olur. Sebebi sürtünme kuvveti tekerlek sayesinde azalır. Yine cisimleri yağlıyoruz. Örneğin menteşeleri veya arabaların, makinelerin parçalarını yağlarız. Bu durumda arkadaşlar yine sürtünme kuvvetini azaltmış oluruz. Yüzeyi pürüzsüz hale getiririz sürtünmeyi azaltmak için. Yine ıslak olan yerlerde arkadaşlar kayıp düşme ihtimalimiz daha fazladır. Sebebi de arkadaşlar ıslak olan yerlerde sürtünme kuvveti daha azdır. Araçların uç kısımlarını sivri tasarlarız. Sivri uçlu yaparız. Bu da sürtünmeyi azaltan bir durumdur. Buz pateni, dalgıç kıyafetleri gibi bazı aksesuarlar kullanırken de sürtünmeyi azaltırız. Bazen de sürtünmenin fazla olmasını isteriz. Mesela araba lastiklerine zincir takınca sürtünmeyi artırırız. Paraşüt kullanırken hava direncini artırdığımız için sürtünmeyi artırırız. Yine merdivenlerde kayıp düşmemek için siyah şerit takıyoruz. Yine bu siyah şeritleri halıların altına da koyabiliriz. Bu da onun kaymasını engeller. Tekerleklere fren papuçları taktığımızda sürtünmeyi artırırız. Çünkü sürtünmenin fazla olmasını isteriz ki fren tuttuğumuzda durabilelim. Ayakkabıların tabanlarını tırtıklı seçiyoruz. Örneğin botlarda sürtünme daha fazladır. Kış lastiği kullanıyoruz. Yine bot gibi görev yapıyor. Durmamızı sağlar. Buz tutan yollara kum serperiz veya daha iri taneli kum veya çakıl serpiyoruz arkadaşlar. Bu durumda sürtünme kuvvetini artırmış oluyoruz. Çim sahalarda normal ayakkabı yerine altı çivili olan kramponlardan giyiyoruz ki sürtünme kuvvetini artırabilelim. Sporcular ellerine pudra sürüyorlar. Örneğin halterciler halterin elinden kaymasını engellemek için sürtünmeyi artıracak yönde pudra sürüyorlar. Kavanozlar açılırken kuru havlular kullanıyoruz ki sürtünme kuvveti fazla olsun. Sürtünme kuvveti bazen hayatımızı kolaylaştırırken bazen de zorlaştırıyor arkadaşlar. Yazı yazmak, yolda kaymadan yürüyebilmek, cisimleri kavramak, ateş yakmak, fren sistemini kullanmak hep sürtünme sayesinde. Sürtünmenin olumlu yönlerine örnektir. Yani yazı yazarken sürtünmeden faydalanıyorum. Sürtünme olmasaydı yazı yazamazdım, yemek yiyemezdim, yolda yürüyemezdim. Ama sürtünmenin olumsuz yönleri de var. Mesela şekilde gördüğünüz gibi elbiselerimizin, ayakkabılarımızın, araba lastiklerimizin aşınmasına neden oluyor. Bu da sürtünmenin olumsuz yönlerine örnektir arkadaşlar. Şekilleri inceleyelim arkadaşlar. Burada botta uç kısımları, ön kısmı sivri yapılmıştır. V şeklindedir. Sürtünmeyi azaltacak yönde tasarlanmıştır. Mayo giymek sürtünmeyi azaltır. Yine balıklar, canlılar arkadaşlar su direncini azaltacak yönde yaratılmışlardır. Uçaklar botta olduğu gibi hava direncini azaltmak için azaltacak yönde tasarlanmışlardır. Cisimlerin altına tekerlek taktığımızda yine sürtünme kuvvetini azaltmış oluyoruz. Göçmen kuşlar V şeklinde uçarlar. Bu da hava direncini azaltmak içindir. Merdivenlere siyah şerit takıyoruz, yapıştırıyoruz. Bu da sürtünmeyi arttırmak içindir. Makine parçalarını yağladığımızda sürtünme kuvvetini azaltıyoruz. Kış lastiği kullandığımızda sürtünmeyi artırıyoruz. Lastiklere zincir taktığımızda sürtünmeyi artırıyoruz. Bu şekildeki buz patenlerini kullandığımızda sürtünmeyi azaltıyoruz. Ellerimize pudra sürdüğümüzde de arkadaşlar sürtünmeyi artırmış oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Derslerinizde başarılar diliyorum.